Cay bolak yatır. Yatır yatır Ramo koş, Ramo koş.
Ramo gel.
Ramo hadi hadi.
Yat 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 yat. Bırak.
Vur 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 kafasına kafasına.
Oğlum ben yatırmayın. Oğlum bak bak işte kiler. Beni siker. Oğlum benim
Tamam amına koyayım. Ne biçim göt lan.
<laughs> Vur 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 vur. <laughs> Ha ikisini vuruyor valla. <laughs> Bayram koş Bayram Bayram. Yardım et yardım et.
Dur amına koyayım.
Yunus Yunus.
Beni yere atma.
Oğlum bir tarafınızı kesin.
Hadi lan. Şş, çekiyorum, çekiyorum.
Arası Pantolonu şey yırtın.
Vur vur.
Oy hoca da şey yapıyor. Hala bak hocayı tut tut.
Kıdemli.
Boynumu kırdı lan amına koyayım.
Amını siktim kulağımı kopardım.
Hayvan gel hayvan.
Neydi?
Neydi? Neydi? Neydi?
Turgut Çelik de sarsın. Emret komutanım.
Müco geldi Müco geldi. Vurdu vurdu Müco vur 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 vur.
Oğlum ben yere atma bak yere atma.
Vur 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 öldür öldür öldür.
Benim anam.
Vur vur vur. Müco ne oldu Müco?